Crochet Örgü Atölyesi'nden merhaba. Bugün örgü örmeyi bilmeyen birinin bile rahatlıkla örebileceği düz model bir kazak anlatacağım. Kol kesmek yok, yaka kesmek yok. Sadece parçaları öreceğiz ve birleştireceğiz.
Gördüğünüz kazak için sadece 420 gramlık bir ip harcadım. 6 numara şiş kullanıyorsunuz.
Bunu özellikle örerek göstermek istemedim. Herkesin düz ve ters örgü örmeyi bildiğini kabul ederek ilmek sayıları, şiş numarası ve ne kadar ip gerektiği konusunda bilgi vermek amacıyla çekiyorum bu videoyu. Nasıl başladığımızı göstereceğim. Şimdi öncelikle orta kalınlıkta batik ip tercih ettim. Yani midi şeklinde geçen herhangi bir markanın ipi olabilir. Orta kalınlıkta, illa batik de olması gerekmiyor. Elinizde orta kalınlıkta 4-5 numarayla örülebilen bir ip varsa vereceğim ölçüler birebir tutturacağınız ölçüler olacak. Bedeniniz 38 ya da 36 ise arka ve ön yüzü 70 ilmekle başlamanız yeterli. 70 ilmekle başlıyorsunuz. Eğer 40 bedenseniz 78, eğer 42 bedenseniz 86. Yani her bir beden ölçüsü için üzerine 8 tane ya da 7 tane ilmek ilave ediyorsunuz. O yüzden bana sonrasında sorularda işte 50 beden için kaç ilmek gerekir falan diye sormak yerine bu şekilde hesap edebilirsiniz. Her bir beden için 7-8 ilmek arttırarak gideceksiniz. Şimdi nasıl başlıyoruz? Ben lastikle uğraşmak istemedim. Lastikle de başlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Çok böyle kıvrılsın, biraz daha spor dursun, salaş dursun diye böyle yaptım. Ne yaptım? İlk başlangıcını bakın. 1-2 diş haraşo örgü ördükten sonra üzerini önleri düz, arkaları ters olacak şekilde ördüm. Hiç kol kesmedim. İstiyorsanız kesebilirsiniz tabii. 3-2-1 yapabilirsiniz mesela. Keserken ya da 4-3-2-1 yapabilirsiniz ama biraz daralır kollar. Ben daha bol bir şey istedim. Bu şekilde ördüm. Ne kadar ördüm? Bunun boyu dilediğiniz ölçüde olabilir. Ama ben 55 santim kadar ördüm. Yukarıdan aşağı 55 santim kadar ördüm.
Arka ve ön yüzü birebir aynı. Yakada ne yaptık? Yakaya geldiğimde bakın sadece şuraya 2-3 sıra haroşa ördüm. Yaka da biraz kıvrık duracak. Biraz aşağı doğru inecek ki boğazdan sizi sıkmasın. Ha, yakayı lastik de geçebilirdim. 3-4 sıra. Ama ben haroşa geçmek istedim. Bu şekilde 2 tane arka ve ön olmak üzere 2 tane parça örüyoruz. Sıra geliyor kollara. Kollara da aynı metotla başladım. 4 sıra yani 2 diş haroşa örgü, üzerine düz, arkayı ters örerek yukarıya çıktım. Hiç bitirirken ters örgü yapmıyorsunuz tabii ki. Normal düz örgü yaparken kesiyorsunuz ve bitiriyorsunuz arka yüzden. Kolları kaç santim ördüm? Ben 53 santim yaptım ama bu benim boy ölçüme göre, kendi boy ölçüme göre. 1.50 boyundaki birinin ölçüsü farklıdır. 1.70, 1.75 boyundaki birinin ölçüsü farklıdır, kol ölçüsü. Kiloya göre de değişir bu. Kilonuz varsa, kolunuz kalınsa toplar yukarıya doğru ve mesela 50 santim size yetmeyebilir. O yüzden üzerinizde ölçerek, omuza kadar payı çıkararak ve bunun düşük kollu bir kazak olacağını hesap ederek, ölçerek gidin. Bunun bir ölçüsü yok. Şimdi gelelim kollara. Kollara kaç ilmekle başladım ondan bahsedeyim. Gövdeye kaç ilmekle başladıysanız o ilmek sayısının yarısından 5 fazlasıyla başlıyorsunuz. Mesela ben 70 ile başladım. Yarısı 35, 70'in yarısı. Üzerine 5 daha ekledim. 40 ilmek. Yarısından biraz fazlası diyelim. İlla 5 olması gerekmiyor. 6-7 daha fazla da başlayabilirsiniz. Sonrasında ne yaptım? Yaklaşık şöyle şu kadar. Yani bir 10 santim, 12 santim ördükten sonra her 10 sırada bir sağdan bir soldan artırma yaptım. Yukarıya doğru artırarak gittim. 10 sırada bir, 12 sırada bir yanlardan birer tane artırdım ki kol altı biraz bol olsun ve hareketimiz daha kolaylaşsın diye. Siz bunu yapmayı unutmayın. Şöyle biraz şu kadarlık bir pay, yani 4 parmaktan biraz daha fazla, 5-6 parmak daha ördükten sonra her 10 sırada bir sağdan ve soldan birer tane artırmayla gideceksiniz. Yapacağım şey şu. Ön taraf bana bakıyor sırtta. Ters taraf arkaya bakıyor. Sonrasında diğer parça ön yüz ters tarafı bana bakıyor. Düz tarafı, iki düz taraf birbirine bakıyor. Şimdi burada şeyi düzgün ayarlayın, şu yaka kısmını ve bel kısmını. Yaka kısımları böyle birbiriyle denk gelecek şekilde. Bakın bu kıvrıldığı için çok dar bir şeymiş gibi gözüküyor ama dar falan değil. Şimdi yapacağım şey şu. Belli bir yaka payı bırakmak. Önce ben yakadan dikmeye başlıyorum.
Yakayı kayık yaka olacak. Ne kadar pay bırakmak istiyorsanız oradan başlayın <clears throat> dikmeye. Bakın mesela şu kadarlık payları dikeceğim. Ve böyle ortada biraz açık bir pay bırakacağım. Yakanın çok dar olması çirkin durur. Bakın şimdi yaka örmememin sebebi bu. Şöyle kendiliğinden bir kıvrılma oluşuyor burada. Bu da hoş bir görüntü, yani spor bir görüntü veriyor örgü kazağı. O yüzden ben buraya özel bir yaka yapmadım. Sağ ve soldan omuzları şöyle nasıl diyeyim, bir ölçelim istersen. 10'ar santim buradan ve buradan 10, buradan ve buradan 10'ar santim kadar diktim. Biraz bol bıraktım yakayı. Sonrasında bakın kolu yandan bir diktim. Yandan diktim. Dikişle ilgili eğer örgüde dikiş nasıl yapılır, yani muntazam bir dikiş yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmına düz örgüde muntazam dikiş nasıl yapılır isimli bir videom var. Kanalımda da aratabilirsiniz. Düzgün bir dikiş nasıl yapılır onu gösteriyorum. Onun videosunu bırakacağım açıklamalar kısmına. Oradan faydalanabilirsiniz. Bakın bu bilek kısmımız, bu kol altımız. Şöyle yapacağız. Dikiş kısmı aşağıda kalacak şekilde bunun tersini çeviriyorum. Tersini çevirdikten sonra dikiş kısmı aşağıda kalacak. Şu kısmı da en tepede omuz kısmında kalacak şekilde alt tarafı buraya dikiyorum böyle. Tam şu dikişin üzerinde kalan bölümü de tepe noktaya denk getirerek üst tarafa, bana bakan tarafa da şu üst tarafı dikerek böyle geliyorum. Her iki kolda da aynı metodu uyguladıktan sonra yanları dikiyorum ve kazağım giyilebilir hale geliyor. Sağ alttaki abone ol tuşundan kanalıma abone olabilirsiniz. Anlaşılmayan bir konu varsa da aşağıdaki yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.